Arkadaşlar bugün elim cebimde, elim bacaklarımın arkasında ve normal takla atacağım. Bakın. Şimdi önce elim cebimde atlayalım. Şöyle. İkisi de cebimde. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şimdi atlıyorum. Arkadaşlar şöyle hiç elimi çıkarmadan atladım. Şimdi de aynı. Şimdi bu tarafa doğru da atlayabilirim. Elim cebimde. Azıcık arkaya gideyim çünkü kafamı çarpabilirim. Şimdi geliyorum. Şu. Bakın arkadaşlar elim cebimde. Böyle atlayabilirim. Bir de şöyle dedim. Gördünüz mü? Böyle atladım. Bir de buradan atlayalım. Arkaya elimi kafamı çarpmayayım. Doğru arkadaşlar. Bu taraftan buraya atlamadık. Bir daha atlayalım. Atladım. Şimdi de normal. Çok kolay normal. Böyle de ben de böyle takla atabiliyorum. Şöyle bir de ters takla atayım. Ters taklayı şöyle oturarak atabiliyorum. Ayakta atamıyorum. Şöyle. Arkadaşlar görünmedi değil mi? Atladım da görünmedi. Arkadaşlar atlıyorum da görünmüyor. Onu da atlamaya verelim değil mi? Hadi bay bay.